Ay herkeste bir sır, bir gerginlik. Vallahi havamız dağılsın biraz ya.
Hayırdır şampiyon? Ne oldu?
Ne bileyim bir şeyler konuşuyorlar.
Biliyorum. Babamın mahalleye gönderdiği kadını konuşuyorlardı.
Baban kadın mı göndermiş?
Bilmiyorum işte, içeri girerken duydum. Ben de duyduğumu söylüyorum sana.
Allah Allah. Bir peşimize birilerinin takmadığı kalmıştı. O da oldu. Kimmiş ya bu kadın? Kimmiş gösterin artık, elim ayağım titriyor. Koyacağım kafayı.
Her şeyden önce biraz sakin mi olsan acaba Yasemin?
Gelir de burada koyacak yerim yok Celo işte.
Merhaba. Ne güzel müzikler çalıyorsunuz burada.
Ben bir sandalye getireyim.
Teşekkürler. Siz de nostalji sever misiniz Celal Bey?
Yani tabii Emin Bey kadar olmasa da ben de böyle rastladıkça dinlerim, doğru.
Teşekkürler.
Yasemin.
Hı.
Bak şuradaki kadından bahsediyor olabilirler. Bu sabah mantıcıda görmüştük. Hatırladın mı?
Aa, bir haftadır buralarda dolanıyordu bu.
Hiç gözüm tutmadı. Kesin bir şey var bu kadında.
Olabilir mi gerçekten?
Öğrenmenin tek bir yolu var.
Neymiş o?
Böyle büyülü kek, pasta gibi bir şeyin var mı Yasemin?
Sen nerede olduğunun farkında mısın?
<laughs> Ben bu kafenin yatırımını yaptım, yatırımını. Hadi getir.
Ay orada kekimizi yediniz, burada da pastamızı yiyin ne olur.
Aa!
Aa! Aa! Ay çok pardon, bakın sakarlığıma Allah Allah.
Neyse. Önemli değil, <laughs> önemli değil.
Tüh tüh. Yok abi dur sen dur Allah aşkına, ben onu şeyle silerim hemen. Verin siz bana.
Yok hayır, hayır ben hallederim.
Estağfurullah, olur mu? Verin.
Zahmet etmeyin.
Ne zahmeti olur mu ya Allah aşkına?
Gerçekten sen.
Evet ben hemen siler getiririm bunu.
Efendim Yasemin halleder, rahat olun siz.
Hallederiz.
Rahat olun siz, rahat olun, halleder.
Getir getir getir.
Dur sileyim sileyim sileyim. Allah. Ulan. Çabuk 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 çabuk.
Ya ne çabuk çabuk, acele ettirme. Allah, bu kadınlardaki çantayı doldurma aşkı nedir arkadaş?
Hadi be çabuk çabuk.
Bu değil, tut şunu.
Daha buldun işte buldun işte hadi.
Ya o değil, bir dakika bekle. İşte bu.
Hadi aç. Hadi çabuk.
Yasemin.
Ha, biri yazıyor. Biri yazıyor. Aç. Aç. Bir şey yap.
Olmuyor işte, parmak izi istiyor işte, ne yapayım?
Ya var bütün parmak izinizi teknolojiye bırakın. Allah Allah, bir şey yap sessiz.
Ben icat ettim sanki bu teknolojiyi.
Ne yapıyorsunuz? O çanta kimin?
Vallahi açıklayabiliriz.
Billahi da açıklayabiliriz. Yani bu çanta şey çantası.
Çantam.
Ha burada.
Ay sana da zahmet oldu.
Yok canım ne zahmeti, ben tertemiz yaptım. Buyurun kusura bakmayın tekrar.
Teşekkür ederim.
Aa, görmez olaydım.
Ay şu hareketlere falan bak, bir de ayağa da kalktı. Yürü anne yürü.
Yürü.
Haksız mıyım? Var abi. İşkilleniyorum ya. Bir şey var çünkü.
Celal.
Aa Perihan, ne işiniz var sizin burada?
Baba seni kıyma almaya gönderdik. Dükkanda seni bekliyoruz ama sen ortalarda yoksun. Asıl sen ne yapıyorsun burada?
Aldım işte kıymayı. Kıydım, aldım, geldim. Dayının dükkanı dayınla oturuyoruz, bir şeyler konuşuyoruz.
Aşk olsun abi.
Aşk mı olsun? Ne oldu ki Perihan?
Hemen dükkana gidiyorsun. Hadi.
Hadi Emin'cim görüşürüz. Kolay gelsin.
Tamam canım.
Babiş hadi.
Şimdi şöyle oldu Ayşen. Şimdi
aslında
ben kadının çantasına pastayı dökünce...
İçine mi?
Yok dışına.
İşte ben de tam o noktada temizlemesine yardımcı oluyordum ki sen geldin.
Geldin.
Dökülün.
Tamam. Bu kadını babam buraya yollamış galiba.
Ne?
Yani bunların hepsi şimdilik şüphe. Şüphe, bu kadar.
Ateş saçmalama. Senin baban adamlarını açık açık gönderiyor. Yani neden kadını gizli gizli göndersin? Ayrıca bak biliyorsunuz yani o fotoğrafı da gönderdiğinde...
Doğru söylüyor. Ne fotoğrafı ya?
Ne fotoğrafı ya? Fotoğraf nereden çıktı? Nereden çıkıyor fotoğraf? Konumuz o değil ki zaten. Konumuz bambaşka bir şey. Siz babamı benim kadar iyi tanıyamazsınız. O adamdan her şey beklenir. Tamam, belki bu kadını o göndermemiş olabilir ama ne olur ne olmaz. Yine de bir kontrol etmek lazım.
Nasıl kontrol edeceksin?
<clears throat>
Telefonumu çaldınız siz, ne yapıyorsunuz?
Çalmak mı? Çalmak mı? Ne kadar? Çalmak değil. Ödünç almak.
Bir dakika ya. Bir dakika, bir dakika. Bu arada senin ne işin var burada?
Hı. Sahi sen ne yapıyorsun burada? İşin gücün yok mu? Sen niye işe gitmedin?
Sormayın ya. İşe giderken Muazzez Hanım aradı. Bayağı butiği kapatıyormuş kadın.
Hayda, niye?
Kredi borçlarını ödeyememiş. Makineleri de satacakmış, bizim maaşlarımızı ödeyecekmiş ve kapatacakmış. Yani anlayacağınız ben artık işsizim arkadaşlar.
Tüh.
Tamam ya. Üzülme hemen, dünyanın sonu değil. Bak burada satıyorsun işte kıyafetlerini sen de.
Ateş, farkında mısın? Kaç haftadır o kıyafetler satılmıyor.
Aa, ama sen de. Daha dün bir bugün iki. Birazcık sabredeceksin Ayşe.
Azıcık sabır.
Sabır.
Canı sıkıldı.
Sıkılır tabii. Sen nereye?
Nereye? Telefonu kurcalayacağız işte.
Hı. Muhsin.
Efendim.
Muhsin.
Muhsin?
Abla. Hayırdır abla?
Bu mahallede daha çok uzun yıllar emlakçılık yapmak istiyor musun?
Evet abla.
Kendini tehlikeye atmazsın. Değil mi Muhsin?
Şimdi kulaklarını aç ve beni iyi dinle. Bu Şenay denen kadın bu mahallede asla ev tutmayacak. Oldu ki ona ev falan bulduğunu duyarsam o zaman arkanı iyi kolla.
Yediğine, içtiğine dikkat et Muhsin. Seni zehirlemesin.
Bindiğin asansörlerden birinin halatı
Kopmasın. Evinde elektrik kontağından yangın çıkmasın.
akrabaların seni morgda teşhis ederken zorlanmasın.
Zorlanmasın. Muhsin, Bence bizi gayet iyi anladı anne. Değil mi Muhsin?
Kesinlikle.
Aferin koçum. Aferin sana. Aferin. Sonuçta Şenay gelip gider. Yine biz bize kalırız. Hı? Seçimini iyi yap. Muhsin.
İyi günler. Muhsin.
Nasıl bir aile bunlar ya? Aile değil, şebeke, şebeke.
Ya gerçek aşksan?